Merhabalar, ben Necla Göçer. 40 yaşındayım. İki çocuğum var. Emek Partisi'nden Pendik Belediyesi Meclis Üyesi adayıyım. Çocuklarım ufak olduğu için ücretsiz kreşimiz olsa çalışacağım ama ücretsiz kreşimiz mahallede yakın bir çevrede olmadığı için ben de birçok kadın gibi çalışamıyorum. Sabah uyandığımda çocuklarımın kahvaltısını hazırlıyorum. İlk başta 8 gibi ana sınıfına giden kızımı okula bırakıyorum. Eve dönüyorum. Evde ikinci sınıfa giden kızım için birlikte kahvaltı yapıyoruz. Sonrasında dersleri, ödevleri oluyor. Onları birlikte yapıyoruz. Derslerde yardımcı oluyorum. Evi toparlıyoruz. Beslenmesini hazırlıyoruz. Saat 12'de onu servisine bırakıyorum. Ana sınıfındaki olan çocuğumu almaya gidiyorum. Sonrasında dernekte işlerim oluyor. Melin'le birlikte derneğe geçiyoruz. Koşturmacayla eve geldiğimizde market alışverişimizi yapıyoruz. Yemek hazırlığımızda, akşam yemek hazırlığımızı da yapıyorum. Sonrasında seçim çalışmalarına da 3-4 civarı seçim çalışmaları mahalle içerisinde seçim çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ahmet Yesevi Mahallesi'nde yaşıyorum yaklaşık 30 yıldır. Bu çevrede yıllardan beri sıkıntı yaşıyoruz. Ücretsiz kreşimiz, otobüs sıkıntısı, güvenlik sıkıntısı, kadına yönelik şiddet, çocuk istismarı. Bu yüzden Esenyalı Kadın Dayanışma Derneği 10 yıldır mahallemizde var. Ben de kurulumundan beri derneğin üyesiyim. Mahallede yaşadığımız birçok sorunu, çevremde birçok kadın yaşıyor bu sorunları. Bu yüzden Pendik Belediyesi'ne meclis üyesi adayı oldum. Buradaki birçok sorunu tartışıp yönetebilmemiz için bir araya gelip, yan yana gelip mahallemizde daha yaşanılabilir bir düzen olsun istiyoruz. Bu yüzden de desteğe de ihtiyacımız var. Sonuçta bu sorunları hep birlikte yaşıyoruz. Bunları çözebilmemiz için bir araya gelmemiz gerekiyor. Tartışabilmemiz gerekiyor ve biz birlikte yönetebilmemiz gerekiyor. Mahallede kadınlar çok koşturmaca içerisinde gününü geçiriyor. Çocuğu okula bırakıyoruz, alıyoruz. Sonra ev alışverişi. Hep böyle bir yoğunluk içerisinde geçen bir gün oluyor. Eve gittiğinde zaten evde akşam yemeğini hazırlaması, çocukların dersi falan ödevi derken kadınların günü çok zor geçiyor aslında. Çünkü hep bir emek halinde, hep bir çaba halinde uğraşarak geçiriyor. Aslında kendine ayıracağı hiç vakti yok. Yoksul bir mahalle. Zaten maddi sıkıntı çok fazla yaşıyor kadınlar. Kadınlar çalışmak istiyor ama çalışamıyor. Dediğim gibi ücretsiz kreşler olsa, bırakabileceğimiz yerler olsa çalışacağız. Ben de onlardan biriyim. Hem maddi hem de her türlü yani zorluğu yaşıyor kadınlar bu mahallede. Vardiyalı çalışan kadın arkadaşlarım var, tanıdıklarım. Çocuklarının gününü ayarlaması lazım. Yaşadığı birçok sorunu baş edebilmesi için desteğe ihtiyacı var ama destek yok. Bir yakınına bırakıyorsa çocuğunu onda da rahat olamıyor yine. Çünkü o yakınının da işi gücü var. Biraz böyle mecburiyetle giden bir Süreç yani çalışması lazım bir taraftan. Çok sıkıntılı bir şeyde emekçi kadınların durumu daha bir sıkıntı. Meclis üyesi olduğumuzda işte bu sorunları bir araya, hep birlikte bir araya gelerek bunu çözüme kavuşturmak için öncelikle birlikte tartışıp konuşabileceğimiz bir ortamı oluşturmak istiyoruz. Zaten hepimizin belli başlı sorunları açık ve net. Bunları bir araya gelerek konuştuğumuzda yapmamız gereken şeyleri o zaman işte birlikte yönetebileceğimizi düşünüyoruz. Evet evet. Doğru söylüyorsunuz. Birçok sorunumuz var. Bunları dile getirmek istiyoruz. Sesimizi kısmak isteyebilirler. Ama bizim için hiç sıkıntı değil.
Çocuklarla trafik dip dibe.
İşte okuldan öğrenciler çıkacak. Velilerle birlikte karşı tarafa geçmeye çalışacağız. Ama geçemiyoruz. Neden? Trafik sorunumuz var. Çünkü yıllardır bu belediye, bu işte yöneten, bu Pendik Belediyesi'ni yöneten belediye böyle sorunlarımıza hiçbir şekilde kulak tıkıyor her seferinde. Merhaba arkadaşlar, ben Pendik Belediyesi Meclis Üyesi adayıyım. Burada sizinle birlikte sorunlarımızı tartışalım, konuşalım diye geldik.
Genelde bayanların sıkıntısı evde kalıp da, yani evde kalmak mecburiyetinde kalıp da dışarıda çalışamaması.
Çocuğu olanlar mesela, çocuğu olanlar, bırakamayanlar ya da sorunu.
Tabii. Yani ya da sorunlu olanlar. Hani şimdi geçim sıkıntısı da olduğu için insanlar her zaman dışarıda çalışamayabiliyorlar.
Belediyenin belli başlı şeyleri var işte bu Ahi Evran gibi kültür merkezleri, sosyal şeyler.
Hı hı, evet, kültür merkezleri.
Oralara buradaki kadınların ne kadar ulaşabiliyor mesela? Oraya ulaşabilmesi için bile aslında çocuğunu bırakabileceği ya da işte güvenle bırakabileceği alanlar yok.
İnce mi kalın mı?
Kreşler yok.
Şöyle bir şey.
Bizim acil talebimiz yerel yönetimlerde acil talebimizin kadının da hem ev ekonomisine katkı sunması için hem aynı zamanda üretimle olması için, üretimde bir katkısı olması için bizim kadınlar olarak acil talebimiz özellikle kreşler olmalı.
Hı hı.
Çalıştığımız fabrikaların kreşleri, işte kültür merkezlerine gideceksek oralarda sosyal aktivitelere katılacaksak
Tabii ki. Kreşlerin arttırılması.
Bir de oyun alanı da olması lazım yani.
Tabii. Şimdi zaten meclis adayının bizim içimizden, mahallemizden çıkması şu yönde daha iyi. En azından kendisi çalışma ortamında olsun, çocukla ilgili olsun, ne olursa olsun kendi çektiği zorluklardan dolayı bir nevi bizim sıkıntılarımızı daha iyi anlayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bizim içimizden bir meclis üyesi çıkarmamız bu konuda daha iyi. Ben ondan dolayı daha rahatım.
Bunu da zaten diyoruz ya, oturup hep birlikte karar vererek, hep birlikte tartışarak gündeme getirip ona göre bir çözüm bulmak mesele.
birlikte seçimi bir mücadele vesilesi yapalım. Seçim sonrasında eğer adaylarımız belediyelere, belediye meclis üyeliklerine giderse buradaki şu konuştuğumuz toplam acil taleplerimizi birlikte söylersek, biz söylediğimizde de bir kadın olarak Necla meclise taşırsa, belediye meclislerine taşırsa biz oralardan değiştirip dönüştürebiliriz.
Tabii.
Çünkü bizim sorunumuz şöyle değil. Yerel seçim bittikten sonra bizim sorunlarımız bitmeyecek.
Boş vaatler değil.
Değil. Bizim böyle bir vaadimiz de yok.
Yani
Gelin diyoruz, birlikte mücadele edelim, birlikte değiştirelim.
tabii ki.
Bu kentler bizim.
Bu kentler emekçilerin, emekçiler yönetecek diyoruz. Esas ana sloganımız bizim bu.
20 gün önce öldürülen Sevilay'ın bir mahkeme kararı daha geldi. Hatta Evrensel'in de manşeti bugün. Kadının öldürüldükten sonra yine erkeğin haklı bulunduğu ve kovuşturmaya gerek yoktur diye bir tebligat geldi eve. Aile de çok öfkeli. Onu konuşuyorduk. Sen gelmeden önce kadınlarla da onu konuşuyorduk. Ve buna benzer daha bir sürü şey, seçim hattına girdik. İnsanlar geliyor. Kadınlar durmadan yardım talebinde bulunuyorlar. Düne göre çok daha fazla yardım isteyen kadın var. Yani şu an her kesimden kadının artık yardıma muhtaç hale geldiği bir süreçten geçiyoruz.
Hangi kadınla karşılaşsak bir hemen böyle derdini yakınmaya çalışıyor.
Sen de rastlıyorsun değil mi? Böyle işsizliğin çok fazla, kadın işçilerin böyle işsizlik durumunun arttığı herhalde gözlemliyorsundur.
Evet, çok fazla. Tabii tabii gözlemliyorum çok fazla gerçekten
Çünkü gelen herkes ben işten atıldım diyor buraya mesela.
evet.
Öyle.
İşten atılan var, hiç işe yıllarca girememiş olan var, çocuğunu bırakamamış, işte ücretsiz kreş istiyorlar gerçekten ve bu çok yoğun, bir de şey de var yani ulaşım sıkıntısını da çok dile getiriyorlar.
Tam da bu sorunları konuşurken işte Emek Partisi listelerinden senin de bizim parti derneğimizin adına buradan aday olman aslında tam da bu konuştuğumuz sorunları çok daha gerçekçi yönleriyle, çok daha şeffaf bir biçimde ortaya koymak anlamına geliyor. Ya elbette biz tek başına hiçbir şey çözemeyeceğiz ama tam da bu seçim sürecinde hem aslında tek bu insanlara, kadınlara yaşatılan sorunları, dayatılan sorunları, çözümsüz bırakılan sorunlarını bizim açımızdan, derneğimiz açısından senin yani Necla'nın onu görünür kılması bizim için çok çok önemli.